Size hiç Bağdat'ın meşhur hırsızlarından Cuha'nın sergüzeştini anlatıverdim mi? Cuha bir gün akşam mesaisine başlamak için hurmanın gölgesinde yatar imiş. Oradan biri onu dürtmüş. Bak hele Cuha, bak hele. Tepsiler geçer. İçinde mücevherler, her türlü zinetler. Cuha istifini bozmaz. Bana ne der. Ötekisi bu kez iyi de der. Sizin eve geçer. Hazret gene istifini bozmaz. İyi de der. Size ne, bize ne? Biz senin sözüne değil, sükûtuna bakarız. Sükût haldir. Nasıl ki türlü türlü sözler, kelimeler, cümleler var, türlü türlü de sükût var. Kişi konuştuğu değil, sustuğudur. Meğer ki asıl konuşan hal ola. Hali neyse kavli de odur kişinin. Ağzından hangi harfler hangi sırayla birlenip, hangi kelimeler halinde söze gelse de manadır asıl olan. Manadır kişiyi tanış eden muhataba. Sözler ne derse desin, lisan-ı hal tercüme istemez. Yaratılmış bir varlık olmaya ki hal dili bilmesin. Hayvan dahi kendisini sevmeyen de havlar. Ne demişler? Söz gümüş ise sükût altındır. İyi de neden? Güzel söz, amenna. Ama ne der şimdi burada? Sükût nice bir şeydir ki o altındır. Acep sükût daha fazla sırları mı aşikar eder? Daha fazla mı anlata sözden? Sözün son durağı dildir. O vakit ilk durağı neredir bunun?
Nasıl ki her suyun bir gözü var, kaynağı var, yuvası var, sözün de çıktığı bir yer olmalı. İşte orası sükûttur. Sükût sözün yuvasıdır, menbaıdır. İşte o sebepten biz senin dediğine değil, biz hale bakarız. Olan ne, biten ne? Her işittiğine inanan insan aklı boşa, dili yeter ona. Şimdi böyle konuşuveririz diye sanılmaya ki sözde bir önem yoktur. Tam tersi vaki, kişi sözüdür. Biz eninde sonunda gün gibi açacak hakikatten dem vururuz. Sözün kuvvetini küçük görmek değil maksadımız. Söz güçlüdür elbet. Öyle güçlü ki onlar yalana inandırır, biz hakikate inandıramayız. Artin Efendi nerededir?
Buradayız şeyhim.
Bundan sonra sana da Abdullah Efendi diyelim ister isen.
Manasını bilmem.
Allah'ın kuludur manası Abdullah Efendi.